Tamam tamam ben e, olumlu olumsuz bir dönüş yapacağım. Siz beklemede kalın. Kolay gelsin. <clears throat> Çok iyi. Şimdi böyle e, boşta dururken birkaç catering şirketini aradım. Çok daha uyguna fiyat verenler var biliyor musunuz?
Ee, Nazlıcığım ben sana bir tüyo vereyim. Bu yemek işlerine hiç karışma çünkü onunla babam özel olarak ilgileniyor.
Ha. Ha. Ne, neden ama ya? Ben bayağı yüzde yirmi beş daha indirimli bir fiyat bulmuştum bu arada.
Ee, tamam fiyatı çok iyi ama kalitesi nasıl? Yani babam bu yemek konusunda çok titiz. Ekibe hep en iyi yemekleri yediriyor. Bu bizim şirketimizin yazılı olmayan kurallarından biri.
Ha. Doğru tabii. Oradan bakmamıştım hiç. Doğru. İşte kolay kolay yapımcı olmuyor insan demek ki. Var bir şey. Bu arada set yemekleri cidden de güzeldi yani.
Nazlı sen çok hırslı bir kızsın. Bu senin en sevdiğim özelliğin. Ama her şeyin zamanı var, tamam mı? Yavaş yavaş sindire sindire zamanla öğreneceksin. Sakin.
Tamam. <clears throat> Selin Hanım, niye geldik buraya? Burada çalışıyoruz acaba şimdi?
Evet, çünkü burası çok yakındı. Canım böyle istedi, değişiklik olsun istedim.
Hı. Hı.
Aa, diyorum ki ne titriyor sabahtan beri ya? Telefonumun sesini kapatmışım bak duymuyorum. Alo. Efendim canım. Hmm. Demek reklam filmi için kadın oyuncu arıyorsunuz. Ha. Ay şu an aklıma hiç kimse gelmiyor. Tamam ben gelirse sana tamam tamam haber veririm. Tamam canım.
<clears throat> Oyuncu mu arıyorlarmış?
Hı hı.
Aa.
Yeni bir reklam filmi çekilecekmiş de onun için kadın oyuncu sordular bana.
Aa. Kadın oyuncu.
Aa sen ister miydin yoksa ya? Hiç benim aklıma gelmedi.
Ay ne bileyim öyle deyince <laughs> siz şimdi doğru aslında isteyebilirim. Neden olmasın, bir şansımı denerim yani. İs, isterim vallahi.
Hmm. E dur hadi ben senin ismini yazayım.
Tamam. Tamam olur.
Hatta fotoğrafını da gönderelim. Görsünler şu güzelliği. Hı. Ya kalk ayağa boydan atalım aynen.
Ayakta tamam. Ayakta nasıl nasıl şey yapayım? Düz mü durayım?
Evet düz dur.
Po poz.
Ben sen birkaç poz yap böyle ben seri çekiyorum.
Hı hı, tamam yeterli.
<laughs> Yeterli mi?
Evet.
Tamam. Yakından gerekmiyor herhalde.
Yok gerekmiyor bence. Yakınlaşıp bakarlar suratına. Heh, tamam yolladım. Ay inşallah olur.
Ay İnşallah. Sevindim. Yani böyle bir heyecanlandım. İyi oldu. Sefa hocam. Ben bir şey söylemek istiyorum. Tolga Bey de eğer müsaade ederse.
Asya Hanım estağfurullah, buyurun lütfen.
Bakın ben bu sektörde yeniyim biliyorsunuz. Yani diziye devam edersiniz, etmezsiniz orası ayrı.
Biliyorum.
Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu benim ilk işim. Birçok şeyi de yeni öğreniyorum. Mesela sizin durumunuz da buna dahil. Yüzde yüz haklısınız. Bakın fikir değiştirin diye söylemiyorum bunu. Gerçekten. Gerçek düşüncem bu.
Bunu görebiliyorum.
Bu iş devam etse de etmese de bu konuda çok hassas davranacağım. Tabii bundan sonra bir projede olma şansım olursa.
Söyledikleriniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi geldi. Hele böyle bir günde, böyle zor günlerde teşekkür ederim. Yani bu kararın sizi etkilediğini görüyorum. Özür dilerim.
Ben de aşağı yukarı böyle benzer şeyler söyledim hocam ama pek bu etkiyi yaratmadı.
Ben yardım edeyim.
Evet, çaylar da geldi çocuklar.
Çok sağ olun.
Ay canım benim.
Sağ olun hocam. Şöyle koyuyorum.
Sefacığım, pasta da yapmıştım. Bir zahmet sen getirir misin mutfaktan? Hadi yavrum.
Tamam anne, getireyim.
Ay. Ay. Bakın çocuklar, bunun esas derdi Burcu.
Burcu.
Burcu kim teyzeciğim?
Burcu bütün bu olayların arkasındaki kişi bence. Bu kancayı oğluma taktı.
Kanca taktı. Allah. Kanca takmak derken e, Münevver Hanım nasıl bir kanca?
Sefa ara ara bu yazım atölyelerine gider.
Tamam.
Orada ders verir, işte anlatır, yardımcı olur orada. Orada bu kızcağızla tanışmışlar. Ay tanışmaz olaydılar.
Hmm.
Aman oğlumun başına bir dert oldu sormayın ya. Ya. Bakın bu olayın altından kesinlikle Burcu çıkacak. Görün bakın.
Ben şeyi tam anlayamadım. Yani Burcu'yla Sefa Hoca'nın yazmayı bırakması arasında nasıl bir bağlantı var? Biraz alakasız geldi.
Ne olacak? Aşk yüzünden. Anlaşamadılar. Daha doğrusu anlaşamadı. Bıraktı gitti. E bu da bizimki de yıkıldı gördüğünüz gibi. Ne yaptıysam ne ettiysem düzeltemedim bir türlü.
Problem neydi peki Münevver Hanım? Yani niye anlaşamıyorlardı?
Ya yani şimdi bu kızı bana getirdi, tanıştırdı.
Çok güzel.
Kıyafetini falan hiç beğenmedim. O başka. Ama İngilizce öğretmeniymiş. Düşündüm. Belki dedim nasibinde bu vardır. Mutlu olsunlar falan. Ama bu kız bir fena çıktı. Bir fena. Bildiğiniz gibi değil.
Fena derken biraz açabilir miyiz acaba? Nasıl bir fenalık o?
Nelerle uğraşıyor, neler yapıyor boş zamanlarında bir bilseniz.
Neler?
Ne yapıyor ya Allah aşkına? Neler yapıyor mesela? Bir, yani ne yapıyor?
Hayırdır Tolgacığım? O gözlerin, kulakların açıldı bir anda.
Yani onun için geldik ya dinleyelim de yani.
Doğru.
Hmm.
Siz söyleyin teyzeciğim. Ne yapıyormuş bu Burcu boş zamanlarında?
Bu şimdi dağ tepe hani gezmeler mezmeler oluyor ya onlarla. Bir de bisikletlerle dağ tepelerinde normal bisiklet de değil, yol bisikleti falan da değil. Bu böyle dağ, bayır, çimen gidiyor ne Allah ne verse.
Hmm.
Daha beteri var, bunlar bir şey değil.
Bunlar bir şey değil gerçekten. Daha beteri olması gerek.
Ah bir de yamaçlardan paraşütle uçaklardan atlamaklar var.
Yamaç paraşütü, skydiving falan yapıyor yani. Wow. Çok iyi ya.
Aman oğlum neresi iyi ya? Benim de çocuğumu sürükleyecek öyle şeylere. Zaten benimki uydum akıllı. Nereye çeksen oraya gelir garibim. E ben de tabii ki müdahale etmek zorunda kaldım yani.
E tabii tabii.
Ha, siz müdahale ettiniz yani.
Ha.
Şimdi. Hı.
Şimdi ortaya çıktı. Ne oldu? Peki.
Çok büyük kavga ettiler. Sonunda da işte gördüğünüz gibi böyle oldu çocuklar.
Hmm.
Ya.
Burcu e, hanımefendinin soyadı, ha, işte numarası, adresi falan bir şey var mı? Siz de biz ulaşalım kendisine.
Ulaşıp ne yapacaksınız? Aman ne olur tekrar olma, musallat olmasın o. Hiç vermem öyle bir şey size vallahi. Aman bizden uzak olsun o. Yok kusura bakmayın yani.
Hmm, anladım. Kötü olmuş tabii.
Tabii.
Tatsız.
Aynen.